Herkese merhabalar, Arvesoft eğitimlerine hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda ürün ekleme işlemini göstermek istiyorum. Ürün ekleme sayfasına gitmek için iki yöntem kullanabiliriz. Bu yöntemlerden ilki ana sayfada bulunan ürünler butonuna tıklayarak ürünler listesine gidip buradan da sağ üst tarafta bulunan yeni ekle butonuna tıklayarak ürün ekleme penceresini açabiliriz. Bir diğer yöntem ise ana sayfada sık kullanılanlar altında bulunan ürün ekle butonuna tıklayarak ürün ekleme sayfasını açabiliriz. Öncelikle eklemek istediğimiz ürüne ait bir barkod numarası varsa o barkod numarasını bu şekilde buraya elle girebiliyoruz. Eğer barkod okuyucunuz varsa ürün barkod numarasını okutarak barkod numarasını otomatik olarak buraya aktarabilirsiniz. Barkod numarasını kendiniz de oluşturabilirsiniz. Örneğin bir şeklinde veya iki, üç olarak barkod numarası girebilirsiniz. Tabi bunun dezavantajı var. Çünkü bu şekilde numara kullandığınızda barkod yazıcısından doğru bir çıktı alamazsınız. Barkod algoritmalarına uygun bir şekilde sayı yazmanız, sayı oluşturmanız gerekir. Eğer ürünün barkod numarası yoksa sağ tarafta bulunan barkod üret butonuna tıklayarak E on sekiz türünde yeni bir barkod numarası oluşturabilirsiniz. Barkod numarasını ekledikten sonra ürün adını girebiliriz. Hemen ürün adının altında büyük harf diye bir özellik bulunmakta. Bu özellik aktif olduğu durumda ürün adını yazdığınızda büyük harfle yazacaktır. Pasif hale getirdiğinizde dilerseniz ilk harfi büyük, diğer harfleri küçük yazabilirsiniz ya da hepsini küçük harfle yazabilirsiniz. Bu şekilde dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Örneğin bir ürün ekleyelim. Bu şekilde bir ürün girdik. Ürün adını girdikten sonra alt tarafta birimi bölümünü görebilirsiniz. Burada ürünle ilgili birim seçebilirsiniz. Mevcut olan birimleri seçebileceğiniz gibi yeni bir birim de oluşturabilirsiniz. Örneğin gram olarak yeni bir birim oluşturmak istiyorum. Yeni birim olarak ekle dediğimde artık programda her ürün ekleme kısmında bu birimi de görebilirim. Yeni birim olarak ekle diyorum ve görmüş olduğunuz gibi burada aktif hale gelmiş oldu. Tabii bu ürün için biz adet birimini kullanmak istiyoruz. Kategori olarak yeni bir kategori oluşturmam gerekiyor. Kategori ismini oluşturduktan sonra alt tarafta bulunan yeni kategori olarak ekle butonuna tıkladığımızda artık bu kategoriyi de bütün ürünlerimizde kullanabiliriz. Alt tarafta alış fiyatını görüyoruz. Alış fiyatını girmek zorunda değilsiniz. Alış fiyatını girmediğinizde veya yanlış bir değer girdiğinizde kar raporları doğru bir şekilde çalışmaz. Belirlenmiş bir üründen veya tüm ürünlerden ne kadar kar elde ettiğinizi bilmek için alış fiyatını doğru bir şekilde girmeniz gerekir. Alış fiyatınız küsuratlı bir değer ise virgül kullanmanız gerekir. beş buçuk T L'ye almış olduğunuz bir ürünü beş virgül beş olarak girmeniz gerekir. Program bu değeri beş virgül elli olarak değiştirebilir. Bu sorun değil çünkü beş virgül beş ile beş virgül elli aynı değeri ifade ediyor.
Aynı zamanda alış fiyatına ekleyebileceğimiz bir kar oranı mevcut. Bir diğeri ise satış fiyatı. Hemen altında da K D V oranını görüyoruz. Bu şekilde yüzde sıfır yani K D V'siz olarak ekleyebiliriz. Aynı zamanda yüzde bir K D V uygulayabiliriz. yüzde sekiz ve yüzde on sekiz K D V oranlarını da bu şekilde aktif hale getirebiliriz. Örneğin yüzde bir oranında bir K D V oranını uygulamak istiyorum. Alış fiyatını yazmadan önce K D V oranını belirlemeniz daha iyi olacaktır. K D V oranını belirledikten sonra alış fiyatını yazabilirsiniz. Alış fiyatını yazdığınızda K D V'siz alış fiyatı otomatik olarak oluşacaktır. Ya da K D V oranı belirledikten sonra K D V'siz alış fiyatını yazdıktan sonra otomatik olarak alış fiyatı belirlenecektir. Öncelikle alış fiyatını yazalım. Daha sonra K D V'siz alış fiyatının otomatik olarak nasıl oluştuğunu görelim. Alış fiyatını on T L olarak yazıyorum. Enter tuşuna basabilirim ya da herhangi bir yere tıkladığımda otomatik olarak K D V'siz alış fiyatı görünecektir. K D V'siz alış fiyatına tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi K D V'siz alış fiyatı otomatik olarak oluşturulmuş oldu. Buradaki K D V oranına bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz alış fiyatı K D V'li alış fiyatıdır. Burada K D V'siz alış fiyatını yazdık. Dilersek K D V'siz satış fiyatını da oluşturabiliriz. K D V'siz satış fiyatını yazdığımızda K D V'li satış fiyatı oluşacaktır. Ve aynı zamanda bu iki değer arasındaki yüzdelik kar oranı da belirlenecektir. E, yukarı tarafta da bu işlemi yazabiliriz. Örneğin on T L K D V'li fiyatı on T L olan bir ürünü aldığımızda buna yüzde elli kar oranı belirlemek istiyoruz. Dolayısıyla beş T L kar olarak eklenmesi gerekiyor. Satış fiyatına tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi on beş T L satış fiyatı olarak belirlenmiş oldu. Aynı zamanda alt tarafta görmüş olduğunuz gibi K D V'siz satış fiyatı da belirlenmiş oldu. Bu şekilde ürünün K D V'li ve K D V'siz alış ve satış fiyatlarını belirleyebiliyorsunuz. Bunları da belirledikten sonra ürünün mevcut miktarını yazabilirsiniz. Örneğin bu üründen on beş adet varsa bu şekilde girebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sağ alt tarafta üç buton bulunmakta. Bunlardan ilki ürün listesi. Ürün listesi butonuna tıkladığınızda bu ürünü kaydetmeden sizi ürün listesi sayfasına yönlendirecektir. Kaydet butonuna tıkladığınızda bu ürünü kaydedecektir ve sizi ürün listesi sayfasına yönlendirecektir. Kaydet ve yeni dediğinizde ise bu ürünü kaydedecektir ve ürün listesi sayfasına gitmeden yeni bir ürün ekleme sayfası oluşturacaktır. Kaydet butonuna tıklıyorum ve ürün listesi sayfasına gitmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeni kayıt eklendi ve burada ürün listesinde yeni eklemiş olduğumuz ürün görünüyor. Ürün listesi bölümünde ürünümüzün adı, ürünümüzün barkod numarası ve ürün için oluşturmuş olduğumuz ya da var olan kategorilerden seçmiş olduğumuz ürün kategorisi bulunmakta. Sağ tarafta da ürün miktarını, alış fiyatını hem K D V'li hem K D V'siz alış fiyatlarını hem de satış fiyatlarını bu şekilde görebilirsiniz. İlk ürünümüzü ekledikten sonra diğer özelliklerimizi de gösterebilmek adına yeni bir ürün oluşturmak istiyorum. Bundan dolayı ürün listesi sayfasındayken sağ üst tarafta bulunan yeni ekle butonuna tıklıyorum. Yeni bir barkod oluşturuyorum. Eklemek istediğim ürünün büyük harflerle yazılmasını istiyorum. Ürün adını yazıyorum.
Birimi olarak kilogram diyorum. Birimi belirledikten sonra kategorisini oluşturabilirim. Şu an sistemde aktif olarak daha önce eklemiş olduğumuz kategori görünüyor. Bunun için yeni bir kategori oluşturmam gerekiyor. Hemen kategorinin ismini yazıyorum. Kategori ismini oluşturduktan sonra alt tarafta bulunan yeni kategori olarak ekle butonuna tıkladığımızda artık bu kategoriyi de bütün ürünlerimizde kullanabiliriz. Hemen alış fiyatını yazıyorum. Örneğin yirmi T L olsun alış fiyatı. Kar oranı yüzde elli olsun. E, satış fiyatına tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak oluşturulmuş oldu. Aynı zamanda K D V'siz alış fiyatları da otomatik olarak oluşmuş oldu. Mevcut miktarı ekliyorum. Örneğin elimde elli kilogram var. Daha sonra diğer bilgiler bölümüne gidiyorum. Buradaki stok kodunu kullanabilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz. Bu size kalmış. Stok koduna birçok özellik ekleyebilirsiniz. Örneğin ürünle ilgili özellikleri ekleyebilirsiniz. Son kullanma tarihini belirleyebiliyorsunuz. Ve son kullanma tarihini belirlemek için sağ tarafta bulunan tarih simgesine tıkladığınızda son kullanma tarihini belirleyebileceğiniz bir pencere açılacaktır. Buradan dilerseniz sağa sola giderek ayları değiştirebilirsiniz veya üst basamağa çıkmak için bu şekilde kullanabilirsiniz bunu. Örneğin iki bin yirmi birde bitsin ve iki bin yirmi birin Eylül ayında bitsin. Eylül'ün birinde bitsin. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Kritik stok miktarı özelliği var. Bu özellik ise eklemiş olduğumuz üründen kaç adet ya da kaç kilogram kaldığında bizi uyarmasını istiyorsak bu şekilde onu yazıyoruz. Bu üründen elimizde yirmi kilogram kaldığında bizi uyarmasını istiyoruz. Alış Ö T V ve satış Ö T V miktarlarını belirleyebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta yüzde oranı mevcut. Bunu T L olarak da değiştirebilirsiniz. Ve bu şekilde değerler girerek bunları da ürüne uygulayabilirsiniz. Satış indirimi bölümü var. Satış indirimini yüzdelik olarak yazabilirsiniz. Örneğin yüzde beş oranında bir indirim yapmak istiyorsam buraya beş yazıyorum. Satış indirimini yazdığınızda alt tarafta ne kadar indirim yaptığını görebilirsiniz. Bu şekilde satış indirim tutarını da görebilirsiniz. K D V'siz satış fiyatı üzerinde bu indirimi uyguluyor. Hemen altında terazi ürünü mü özelliği var. Bu özelliği bir sonraki dersimizde göstermek istiyorum. Elimizde ürün resmi varsa resim seç butonuna tıklayarak ürünle ilgili resmi de ekleyebiliyoruz. Resmin olduğu klasöre gittikten sonra resme iki defa tıkladığınızda otomatik olarak ekleyebilirsiniz. Diğer bir alanına da eklemek istediğiniz ek bir özellik varsa onu yazabilirsiniz. Örneğin kuru yolum yazalım. Daha sonra kaydet butonuna tıklıyorum ve beni ürün listesi sayfasına yönlendirmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi eklemiş olduğumuz iki ürün de burada listelenmekte. Eklemiş olduğumuz ilk ürün büyük ve küçük harflerle yazılmıştı. Eklemiş olduğumuz ikinci ürün ise tamamen büyük harflerle yazılmıştı. Hemen alt tarafında barkod numarasını görebilirsiniz. Dilerseniz bunları daha sonra tekrardan düzenleyebiliyorsunuz. Hemen sağ tarafa baktığımızda ürün miktarlarını, alış fiyatlarını, satış fiyatlarını hem K D V'li hem de K D V'siz olarak görebiliyoruz. Böylece bu eğitim videosunda ürün ekleme işlemini görmüş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.